O sene Berin de e, yalnız kaldı. Ve orada biraz daha yakınlaşma imkanımız oldu. Ama yakınlaşma imkanı derken hiçbirimiz, ben de aklımda yoktu açıkçası, benim onun da aklımda yoktu. Felsefe sayesinde. Mesela heyecanlanan şeylerden birisi belki size tuhaf gelir. Ulan hocam insan İsa ile kız tavlar mı dersin? Ben İsa ile tavladım. Anlatabildim mi?
Biraz açar mısınız?
Yani İsa'nın özelliğini, o İsa'nın hayatını, o İsa'nın meşhur ölümünü, o Tanrım beni niye bıraktın diye haykırışını, yani din üzerinden konuşurken hem kendim o sıradaki duygularımı ifade ediyorum hem de belki muhtemelen kendimi beğendirmeye çalışıyorum. Heyecan duyuyor. Ben heyecan duyduğumdan Berin de heyecan duyuyor. Felsefe aynı zamanda sevgili eşimi de heyecanlandırmamı ve bulmamı ve kendimi beğendirmemi sağladı. Öyle diyeyim.